on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi. Nevşehir, Gülşehir, Açıksaray. Nevşehir ilinin Gülşehir ilçesinin Açıksaray denen turistik tarihi Kapadokya bölgesindeyiz. Şurası Mantarkaya. Mantarkaya'nın bir vlog videosunu çektik. Bu da vlog iki olacak. Ee, arka fonda gözüken yapılar, diğer yaşam alanları, kiliseler vesaire vesaire. Mesela şurada bir kilisemsi yapının e, kalıntılarını şurada görebiliyoruz. Ya burada birkaç tane daha, toplam on üç tane kilise var. on bölgede on üç kilise var. Şu an bulunduğum yer ee, kayanın tepesi. Kapadokya'ya özgü kayalar. İşte kolay yontulabilir kayalar belki biliyorsunuz. Şu taraf alan sekiz, bu taraf alan dokuz. Şimdi şu içeriği, e, içeriden bir yol var. Şu muhtemelen kilisemsi yapının e, kırılmış, dökülmüş, yıkılmış yerin iç kısmında bir yol var. Orayı göstereceğim. Şu tarafa, şu tarafı içten çekeceğiz. Şu, şu içeriden buraya geçeceğiz. Hem de bu esnada vlog tarzında etrafı konuşmuş olalım. Dediğim gibi burası Gülşehir'e bağlı dört kilometre mesafede. Bismillah. Gülşehir'e dört kilometre mesafede Açık Saray denen, Open Palace denen bölge. Yolun, ana yolun hemen kenarında. Şuradan ana yol şurada araç geçiyor. Müzenin girişi burası. Yaklaşık en az yarım saat yürüyüşle burası her yeri hızlıca gezilebilir. Eğer keyfine varayım, sağa solu gezeyim, içeriden dolanayım derseniz bir saat, iki saat, iki buçuk saat, üç saat zaman ayırabilirsiniz. Burası Kapadokya'nın kaya çapısı. Kolay yontulabilir, kolay oyulabilir. Rüzgardan ve selden, sudan dahi şekil alabilen yapıya sahip. Bir önceki videomuzda göstermiştik. Şurada gene gösterelim mesela. Şu kaya çapısı kolay yontulabiliyor. Elle dahi, yani daha önceki videoda demiştim mesela, eline çatal alsan kendine <laughs> bir ev yaparsın, kalacak yer yaparsın yani. Yani şu şekil. Bu da çok yumuşak arkadaş, bu ne ya? Geç. Yani kolay yontulabilen, kolay şekil alabilen, rüzgardan, selden, sudan dahi şekil alabilen bir yapıya sahip yumuşak kaya yapısı. Burayı örmüşler, yapmışlar vesaire. Şimdi şu içeriden geçelim. Vlog tarzında etrafı size göstermiş olalım. Kapadokya'ya gelince insanlar burayı tabii ki tercih etmiyorlar. Daha merkezi yerler var. Ee, ben henüz daha Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmedim ama Göreme Açık Hava Müzesi'nde buna benzer bir yapı varmış. İki katlı kilisemsi yapı. Orayı gezmek ücretliymiş, paralıymış. Buradan geçilir de geçmeyeyim, şuradan geçeyim. Ee, yaklaşık yüz elli liraymış iki bin yirmi üç yılı itibarıyla. Burada ise Gülşehir henüz daha bakir bir alan olduğu için, henüz daha keşfedilmemiş bir alan olduğu için burada ücretsiz. Saraya girerken müze kart bile sormadılar açık saraya. Muhtemelen on beş yirmi yıl içerisinde burası değerlenir. Çünkü artık herkes Kapadokya'nın diğer bölgelerini gezdiği gördüğü için burası henüz keşfedilmemiş alan olarak kalacak.
Şurada kolay yontulabilir yapıyı görebiliyorsunuz. Yani o yüzden daha önceki çektiğimiz videoda yıkılan yeri de zaten göstermiştim. Ee, kayaç yapısı zamanla yıkılmaya da müsait. Şurada bir çatlak var mesela. Burası kilise ya bir kilise, manastır her neyse. Ee, sütunlu yapısını görüyoruz sağda solda. Şuradan da bir yere giriyor. Mesela girelim içeriye. Burası sanki erzak deposu gibi. Çok karanlık bir şey belli olmuyor ama düz bir alan. Şuradan bir çıkış var. Dur bakayım. Nereye çıkıyor? Zamanla kapatmışlar ama zamanla da açılmış. Neyse gözükmüyor. Önemli değil. Düz alan. Burası kilisenin merkezi bir yeri. Kilise, manastır isme takılmayalım.
Olmuş.
Evet, burası nem, biraz daha nemli herhalde ki fazla dökülmüş.
Neredeyse gözüm çıkacak şurada.
Evet. Neyse şu yapılar
Mağara gibi. Şu, şu aynı mağara gibi.
sütunlu yapılar. <laughs>
Hani
Evet. Neyse burayı şimdi e, aşağıda bir merdiven var. Merdivenden aşağı inelim. Dediğim gibi Göreme'de böyle bir bölgede e, merdi, merdivenli neresi?
şu öte tarafta karşısı belli, orayı da çekebiliriz.
Hadi bakalım girdim.
Sola doğru.
Evet. Buranın dıştan görünüşü. Bu kilisemsi arkadaş, biz normalde İstanbul'da hep cami çeken bir insanız. Burada ancak kilise çekiyoruz, kilise görmüş oluyoruz. Nerede haç işareti? Ha, şurada yıkılmış bir yapıda. Şurada haçın yarısı duruyor, yarısı da herhalde yıkılmış.
Şuradan daha iyi görünüyor.
Kaya, tam gördüm gördüm. Kilisenin dıştan görünümü. Cümle ne diyordum ya konuşurken. Şurası da sonradan yıkılmış mesela. Yani kaya yapısı zamanla incele incele zaten kolay yontulabilir olduğunu görüyorsunuz. Burası yıkılmış hali. Elimle de gösterdim kolay yontulabilir olduğunu. Şöyle tekrar gösterelim. Oo, üstüme geldi. Neyse. Evet, kilisenin dıştan görünümü. Şuradan içten görünümü. Bu da kilisenin içten görünümü. Burası e, nem konusunda çok fazla ki herhalde e, artık parça parça dökülüyor. Daha kaç yüzyıl idare edebilir bilemiyoruz. Diğer bölgeler gibi burası da muhtemelen yıkılacak. Kilisenin içten görünümü dedik ve şu merdivenli kısma gelelim. Biraz karanlık ama hemen aydınlığa kavuşturayım ben sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Işık yaksak daha iyi olacak daha. Evet, bu merdivenli kilise yapısı, yani, yani iki katlı olan kilise yapısını Göreme bölgesinde gezmek paralıymış. Ee, bu Gülşehir'deki Açık Saray'da gezmek ise ücretsiz. Gülşehir'deki şeye girmek bile ücretsiz. Açık Saray'a girmek bile ücretsiz. Videoyu çok uzatmayalım, tamamlayalım yavaştan. Evet, bir başka kilise ya da aynı kilisenin bir başka devamı şurada. Burayı şöyle uzaktan gösterelim. Burası şu kaya parça halinde şuradan ayrılmış. Şu şekilde gösterelim.
Parça halinde ayrılmış. Acaba ne zaman? Yeni bir şey mi? Eski bir şey mi? Tam şuradan kopmuş, ayrılmış. Şu uzaktan gösterelim şimdi. Şu sütunlu yapılar ve yukarıdaki kubbe yapısı. Burada acaba eskiden figürler var mıydı? Hristiyanlığa ait figürler var mıydı bilmiyorum ama sanki şurası doğal şekilde şunun gibi yıkılmamış da sanki koparılıp çalınıp götürülmüş gibi geliyor ya. Çok, çok nizami ve burası daha çok biraz da mermeri andırıyor çünkü. Şuradaki figürler belli hala. Muhtemelen doğaldır. İşte kiliselere ait figürler. Ha, şurası da gene yıkılmaya açılmış, müsait yıkılmaya. Yani buralar esasında riskli alan ama buralar şimdilik bakir alan. Henüz daha keşfedilmemiş alan. Muhtemelen bir on yirmi yıl içerisinde hem buranın aydınlatılması, hem restorasyonu, hem korunması vesaire gibi işler yapılır. Bak mesela burası da incelmiş ve inceldiği yerden kopmuş. Burada içki şişeleri vesaire var. Biraz bakımsız. Şuradan şu alanda ne var? Orayı da bir göz gezdirelim. Buradan Bismillah. Bir kat da burası. Buradan buraya çıkmış olduk ama uzaklaştık, çıktık. Az önce geldiğimiz yer değil mi buraya? He, az önce geldiğimiz yer. Biz alan sekiz, <laughs> alan dokuz. Neyse oradan oraya geçmiş olduk. Şu şeyi uzaktan gösterecektim ama şuradan gözüküyor mu acaba? Bismillah. Şuradan şuraya bir daha atlasam ya da öbür taraftan çekeyim neyse. Hop. Evet. Hı? Yıkılmış. Ha, oraya da oraya çekmedim, çekeyim birazdan. Evet, kilisenin girişi. Kaya şuradan şuradan kopmuş, aşağı düşmüş. Şuradaki şekilleri zaten gösterdim. Ee, sütunlar bence şunlar, şu en azından şu iki sütun çalınmış gibi gözüküyor. Şu doğal figürler hala orijinaline sadık gibi. Şurası sütunun kopan parçası. Burası Açık Saray. Open Palace. Nerede? Gülşehir'de. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde. Burası da Kapadokya'nın bölgesi. Burası muhtemelen yıkılmış bir bölge. Burası da ayrı yıkılmış. Acaba kim bilir ne zaman yıkılmış? İnsan içine çok girmek istemiyor. Şu şekilde gene de girelim. Şu peri bacasının etrafında bir katman var. O katman ayrılmış. İçinde bir katman daha var. Burası, o buradan da bir yere gidiyor ama ben yoruldum, daha fazla gitmek de istemiyorum ya. Bu karanlık, çok bir şey belli olmayacak gibi. Düz bir bölge var burada.
Evet, bu sütun burası da muhtemelen bir kilise. Kilise tek sütun değil. Şurada bir de altı sütunlu manastır bir şey vardı. Neyse, her yerde çekmeyelim. Birazını da izleyici merak etsin. Gelmesine görmesine vesile olsun. Dediğim gibi şuradaki sütun sanki doğal olarak kopmuş da arkadaki iki tane sütun sanki çalınmış gibi geldi bana. Mermerimsi bir yapıyı gösteriyor çünkü. Evet, bir kilisemsi yapı burada. Burası e, Mantarkaya'nın olduğu e, Gülşehir ilçesinde Açık Saray diye. Aa, şurası da kubbeli bir yapı ya. Açık Saray yapısı. Velhasıl kelam şuradan da mantarı çekip videoyu tamamlayalım inşallah. Kapadokya bölgesinde gezilecek çok yer var. Peribacalarının şekil şukul bin bir türlüsü var. Bugün de durağımız Gülşehir ilçesindeki Açık Saray'dı. Burada Mantarkaya'ydı. Mantarkaya şurada. Arka fonda da diğer bölgeler var. Açık Saray takipçilerini, izleyicilerini bekliyor. Burayı drone ile çekmedik. Eğer kalırsak yaza bahara, belki kalmazsak da bu şekilde bizim için de anı olarak kalmış olacak. Mantarkaya'nın dibinde bitirelim mevzuyu. Ee, bu vlog iki olmuş oldu. Kapadokya'ya dair binlerce video, balon videoları, gün doğumu, gün batımı videoları, drone videoları, timelapse videoları, Ürgüp'ün, Göreme'nin, Avanos'un ve Gülşehir merkezin, Gülşehir ilçesinin binlerce videosu Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda. Daha paylaşacak çok video var ama bunlar ayları bulur. Türkiye'nin dört bir yandan videolarla dağıtarak farklı farklı şekilde doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden bazen hepsini bir arada, bazen ayrı ayrı paylaşırız. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.